Minecraft'tan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoya bir like falan gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, de arkadaşlar yani e, bir tane yorum okudum. Yazmış ki kamera, kameraman diyor ki demiş e, senin videoların çok güzel demiş, e, like attım demiş, kanalıma destek almış olmak için kanalıma abone olur musun demiş. Arkadaşlar yani bakın e, ben zaten <laughs> hiç haberim yok şimdi. E, zaten yakında olur. Hmm, onun için e, no, lütfen bakın. E, bana kanalıma abone olur musunuz diye falan söylemeyin abi. Lütfen. E, arkadaşlar yani e, oyunda yapmamı istediğiniz bir şey varsa yazın diyorum. Kanalıma abone olun diye demiyorum. Yani e, demek istediğim şey, sizin kanalınıza abone olayım diye demiyorum arkadaşlar. Zaten şimdi hiç abonem yok. Yatak yok mu oluyor? Aynen yatak yok oluyor. Her neyse. Ancakmışız ha bu arada arkadaşlar. Yanımda. Evet e, şimdi Nether'a gittiğimiz yerden yarım kalmıştı. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, e, geri geldim. E, ne diyordum abi? En son Nether'da kalmıştık. Önce bir bitirelim değil mi? Kazmayla mı? Biftekle mi? Bence biftekle. Bakayım. Hı hı. Hı. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, ve yani bu videoya bayağı bir like gelirse mutlu olurum arkadaşlar. Eğer yapmamı istediğiniz, oyunda yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve gideyim. Tamam arkadaşlar. Ee, bir dakika bunu. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ee, geri geldim. Tamam abi. Akşam olmuş mu? Bakayım. Yok. Şunları koyayım. Bu arada arkadaşlar e, evin içine şey yapmayacağım. Cam. Hı, odun yok mu? Hazır bize bende zırh var mı? Ha doğru ya arkadaşlar, unutmuşum. Bir bakayım. Onlar var. Hemen. Şimdi ben birazcık madene gideyim. Sonra Nether'a gidip şu evimizi tamamlarız. Furkan sus. İnşallah. Ah, yanlış yer.
Hı. Hı. Şimdi bir koyayım de. Furkan sus. Bir akşam oluyor. Şunları çıkartayım. Yerine kömür. Bu arada yatayım. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Geri geldim. Bir bakayım. Pişmiş. Hayır şunları. Şunu. Chest'e. Şunu koy. Şunu. Şunları. Şunu. Koy abi. Şunu. Şunu.
Hmm. Kuvarslar. Aa, dur kuvarslar al. Birazcık blok olsun. Hı. Tamamdır. Şimdi bir macera. Ay. <laughs> Şimdi de maceramıza hemen yapalım. Hadi. Geldik. Arkadaşlar sonradan büyüdük. Tamam. Kapsül olur. Tamam. Şimdi küçük olacak arkadaşlar. Başka tane. Şunu şuraya. Şimdilik dandik. Ama ben bunu level level büyüteceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. Hatta birazcık fazla mı küçük oluyor ya? Bence de. Şöyle yapayım. Alayım. Şunu alayım. Hmm.
Ay. Aa. Ana. Bir sürü cam gitti. O kadar çok güzel cam gitti. Of. Ben gidip birazcık daha malzeme alayım. <coughs> Hadi abi. Geldik. Çıktık. Kum toplayayım. Pişireyim ve bu bölümde sonuna gelelim. Eve gideyim de artık sonuna gelelim. Hemen pişireyim. Bundan sonra bu bölümde sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve bay bay.